Mükemmel bir kahvaltılık e, tarifiyle geldim arkadaşlar. Nasıl yaptım? Buyurun beraber videomuza başlayalım. Merhaba sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz evime. Nasılsınız, iyi misiniz? Öncelikle İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim, teşekkürler. Ee, şimdi malzemeleri gözden geçirelim. Bugünkü tarifimize geçelim. Hazırsanız. Bugün çok pratik, e, çok görseli güzel olan böyle bir kahvaltılık hazırlayacağım arkadaşlar. Kendimi ödüllendireceğim. E, tamamen kendime yapacağım yani. Şöyle hemen malzemeleri gözden geçirelim. Milföy hamurum var. Milföyü aldım. Yağlı bir e, kağıdın üzerine aldım. Sucuğum var, gördüğünüz gibi soydum. E, iki adet yumurtam var. Ve bir tavam var. Tavamın içerisine e, biraz tereyağı aldım. Siz e, sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Tamamen tercih sizin. Hemen e, sucuğu milföyün üzerine alalım. Milföyü sucuğu, e, sucuğu milföyün üzerine aldım. Güzel bir rulo haline getirelim arkadaşlar. Öncelikle sucuğu milföyün içerisine aldım. Hemen şöyle gösterelim. Ee, ve bir bıçak yardımıyla arkadaşlar şöyle ince ince keselim. Ee, keselim arkadaşlar, öyle gelelim. Milföyleri güzelce e, sucukla beraber kestim. Gördüğünüz gibi dilimlere ayırdık. Devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle alalım. Tepsiye dizelim. Şöyle kenara yer ayıralım. Hepsini bir dizelim arkadaşlar. Güzelce dizdim. Böyle e, papatya şekline getirdim. Öncelikle ocağa alalım. E, pişirelim her iki tarafını. Önce bir tarafını pişirelim, dönelim. Bir tarafını kızarttık. E, şöyle dedim ki görsel dedim. Çevirelim. Hepsini çevirelim arkadaşlar. Güzelce çevirdikten sonra şöyle yumurtayı kıralım. Tam ortaya.
Evet. Diğer yumurtayı da diğerinin içine kıralım. Evet arkadaşlar, bugünkü kahvaltılığım hazır. Şöyle Nusret'in yaptığı gibi tuzları üzerine şöyle serpelim güzelce. Afiyet olsun şimdiden. Denemek isteyen herkese afiyet olsun. Bunun gibi güzel videolar kesinlikle gelecek. Takipte kalın. Takipte değilseniz mutlaka takip olun. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Mis gibi bir çayın yanına çaya yakışacak bir kahvaltılık oldu. Görseli olduğu kadar eminin, emin olun ki tadı da o kadar güzel ee, bir kahvaltılık. Denemek isteyen herkese afiyet olsun şimdiden. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.